Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün buraya kar yağdı. Kar oynayacağız. Kar topu. Anne geliyor.
Hayır hayır. Kameraman atmak yok. Elif hadi.
<laughs>
Ne oldu? Tamam temizleyelim. Hadi sen de ablanı at. Evet arkadaşlar, burası bembeyaz oldu.
Niye? Çünkü kar yağdı.
Evet, karımız yağdı. Artık buraya sürekli kar da yağar. Artık biz biraz toprağı zor göreceğiz.
Arkadaşlar taş çıkardım. Taş çıkardım.
Eslem, şimdi yerler fazla gözükmüyor ya, bastığın yere çok dikkat etmelisin ve yavaş hareket et. Çukurlar olabilir, öyle taşlar olabilir.
Okul.
Oo. <laughs>
<laughs>
Elif. Elif şu an tam şey yapamadı. Alışamadı. <laughs> Oo, işte ne kadar büyük tuttun, at ablana. Eslem. <laughs> Ay dur, düşecektim az daha bak. Ha, sen düştün, gördün mü? Çukura bastım annem, düşüyordum az daha.
Çukura bak.
Elif üşüyor musun?
Hayır.
Evet, şu an lahana gibi giydirdiğim için biraz zor hareket ediyorlar.
Arkadaşlar ayak izi.
Benim ayak izim acaba?
Bakın.
Evet evet.
Bakın. Ayak mı izi?
Ayak izi.
Bakın arkadaşlar, böyle şekile bak.
Yıldız var kız Allah. Ya ben karalamıyorum çünkü böyle parmaklarım kesik benim. Ellerim parmaklarım üşüyor. Ne oldu annem? Dur şu şapkanı biraz kaldırayım mı? Elif. Elif.
Anne arkana kar oldu. Arkan kar oldu.
Sırtıma kar attı. Dur şuradan bir kocaman kar alayım da şu Eslem'e atayım. Ay parmaklarım üşüyor. Kız daha demin sen kocaman nasıl aldın karı?
Evet aldım. Arkandan aldım.
Ay, altı da çamurlu. <laughs> Gel bakalım, gel, kaçma. Hadi be. Etmiş.
Evet. Aa anne, arkanda tavşan izi var.
Karga da olabilir. Ey beni kandıracak, bana kar atacak. <laughs> Ama ben sana ne diyorum?
Anne.
Bacaklarını bir şey yap Eslem. Islanırsa üşürsün hadi.
Şimdi.
Ay ay ay. Bu da buradan atıyor ya. Hadi hepimiz ayak izi çıkartalım. Bak buraya hiç, burası bembeyaz. Basıyorum. Çektim. Aa, daha deminki ayak izi benim değilmiş. Eslem seninmiş o. Bence.
Elif senin ayak izin. Ama oraları çok bozuk.
Vah! Şimdi ters görürsünüz arkadaşlar.
Kız sen nasıl kocaman oluyor Eslem. Vay hain. <laughs> Ama çamuru var, çamuru var. Kız şunu küçücük yapıyor, atıyor ya kız. <laughs> Sevdin mi Elif karı? Bize sürpriz oldu değil mi? Sabah bir kalktık.
Anne arkan kar oldu.
Vay seni vay. Sabah bir kalktık her yer bembeyazdı. Vay seni vay vay vay. <laughs> Masken nerede annem? Dur bakalım. Maskesiz çıkmıyoruz değil mi? Bu da maskemiz. Gözlerini biraz açalım. Heh.
Neler gördüm.
Ya! <laughs> Vay vay vay. Kız çamur ettin ya kız. Allah seni etmeye. Eslem!
Geliyor.
Hayır, kardeşine ufak at. Yavaş Elif, kayabilirsin.
Anam ne var? Simsiyah.
<laughs> Kendi kartopunu sana attım. Eslem atkın var ya, inanılmaz kar olmuş.
Şurada.
Üstüme gelmeyin. Ya <laughs> düşeceğim şimdi.
Anne arkana çukur var.
Ya. Kız Allah'ım. Kaçıyorum ben de, gidiyorum.
Bakın. Şekil oldu.
Ya Onur, kafama atmak yok. Ya. <laughs> Elif koru beni Elif. Senin arkana geçersen bana atmazlar anne. Ay! <laughs> Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Çok seviyorum.